Merhaba dostlarım. Bugün yine sizler için market raflarında yer alan uygun fiyatlı ürünleri derledim. Gıdadan temizlik malzemelerine kadar her kategoriden ürünleri sizlerle paylaşacağım. Eğer uygun fiyatlı alışverişi seviyorsanız bu liste tam da size göre. Hazırsanız başlayalım. Bu hafta BİM marketlere Aknaz tam yağlı tost peyniri geliyor. yüz dokuz lira. Tam yağlı yapısıyla tostlarınızda mükemmel bir tat yakalayabilirsiniz. Bir diğer ürünümüz içim labne peynir. Kahvaltılarınızın vazgeçilmezi olan bu labne peyniri hem lezzetli hem de yumuşacık dokusuyla sofralarınıza eşlik edecek. Fiyatı seksen lira. Eğer yoğurt arıyorsanız Dost tam yağlı yoğurt size göre olabilir. doksan sekiz lira fiyatıyla dikkat çeken bu ürün yemeklerinize lezzet katacak dostlarım. Bir sonraki ürünümüz Dost yarım yağlı süt. bir litrelik bu ürün hafifliğiyle süt severler için harika bir seçenek. Fiyatı ise sadece yirmi üç lira elli kuruş olacak. Tam yağlı ya da yarım yağlı seçenekleriyle Dost süt çeşitleri hem uygun fiyatlı hem de lezzetli bir seçenek sunuyor. Fiyatı ise sekiz buçuk lira. Bir başka seçenek de Dost yüzde üç yağlı süt. Daha zengin bir lezzet arıyorsanız bu süt tam size göre. Fiyatı sekiz lira. Bu hafta BİM'e dilimli somon gelecek. Çok fazla gelmeyen bir ürün. Deniz ürünlerini sevenler için dilimli somon harika bir alternatif. Sağlıklı ve lezzetli bu ürünün fiyatı seksen beş lira olacak. Atıştırmalıklar arasında çerezza mısır çerezi favori olabilir. Film gecelerinde ya da keyifli sohbetlerde eşlik edecek bu ürünün fiyatı ise sadece otuz üç lira elli kuruş. Tavuk severler için mister No çıtır tavuk burger mükemmel bir seçenek olabilir. Bu da çok fazla gelmeyen bir ürün, paketli gıda. Hem lezzetli hem de pratik. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş. Bir diğer tavuk burger alternatifi ise Tommy's çıtır tavuk burger. Lezzeti kadar uygun fiyatıyla da öne çıkıyor bu ürün. Sadece yirmi yedi lira elli kuruştan satışta olacak dostlarım. Türk kahvesi tutkunları için vazgeçilmez bir ürün var sırada. Kuru Kahveci Mehmet Efendi Türk Kahvesi. Geleneksel tadıyla kırk yedi lira elli kuruş fiyatıyla market raflarında olacak. Güzel bir fiyat. Daha enerjik bir gün için Red Bull enerji içeceği satışta olacak. otuz yedi lira elli kuruş fiyatıyla market raflarında. Temizlikte yağları kolayca çıkarmak için Asperox Sarı Güç Ultra Yağ Çözücü Sprey tam aradığınız ürün. Son olarak Molped Hijyenik Ped, konfor ve güven sunan bu ürün otuz bir lira fiyatıyla raflarda sizleri bekliyor. Molped Hijyenik Ped otuz bir lira. Sevgili dostlarım, bugünkü videomuzda uygun fiyatlı ve günlük hayatta ihtiyacımız olan ürünleri sizlerle paylaştım. Siz bu ürünler hakkında ne düşünüyorsunuz? Favoriniz hangisi?
Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgili dostlarım, şimdi paylaştığım ürünleri hızlıca sadece fiyatlarını söyleyerek geçmek istiyorum. Tam yağlı tost peyniri yüz dokuz lira. İçim labne peynir seksen lira. Dost tam yağlı yoğurt doksan sekiz lira. Dost yarım yağlı süt bir litrelik yirmi üç lira elli kuruş. Dost süt çeşitleri sekiz lira elli kuruş. Dost yüzde üç yağlı süt sekiz lira. Dilimli somon seksen beş lira. Çerezda mısır çerezi otuz üç lira elli kuruş. mister No çıtır tavuk burger yirmi yedi lira elli kuruş. Tommy's çıtır tavuk burger yirmi yedi lira elli kuruş. Kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi kırk yedi lira elli kuruş. Red Bull enerji içeceği otuz yedi lira elli kuruş. Asperox Sarı Güç Ultra Yağ Çözücü Sprey yetmiş lira. Molped Hijyenik Ped otuz bir lira. Sevgili dostlarım, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.